Evlerde, arabalarda, telefonda, televizyonda, hemen hemen her teknolojik aletin içinde, mutfağımızda, odamızda, koltuğumuzda, her yerde. Günlük yaşamımızda bu denli içli dışlı olduğumuz halde hiç gözümüze çarpmayan ve dikkat etmediğimiz madde nedir bu? Tabii ki de metaller. Metaller sürekli kullanım halinde olduğumuz fakat ilgimizi çekmeyen maddelerdir. Peki metaller yaşlanabilir mi? Tabii ki metallerin canlı olmadığını düşünürsek böyle bir şey mümkün değildir. Fakat bazı metallerin bozulduğunu, aşındığını, çürüdüğünü görmüşsünüzdür. İşte metallerin bu duruma gelmesine bilimsel olarak oksitlenme denir. Peki bir metal oksitlenirse ne olur? Korozyon. Evet, bugün hep birlikte belgeselimizde korozyonu inceleyeceğiz. Korozyon, metal veya metal alaşımlarının oksitlenme veya diğer kimyasal etkilerle aşınma durumudur. Demirin paslanması, alüminyumun oksitlenmesi korozyona örnek olarak verilebilir. Türkçe'ye yabancı dillerden giren korozyon sözcüğü, yenme, kemirilme gibi anlamlarla alakalıdır. Aşınma, çürüme, paslanma, bozulma gibi sözcüklerle de açıklanabilir. Peki nasıl oluşur? Metal ve alaşımlarının kararlı halleri olan bileşik haline dönme eğilimleri yüksektir. Bunun sonucu olarak metaller içinde bulundukları ortamın elemanları ile tepkimeye girerek önce iyonik hale ve sonra da ortamdaki başka elementlerle birleşerek bileşik haline dönmeye çalışırlar. Yani kimyasal değişime uğrarlar. Sonuçta metal veya alaşımının fiziksel, kimyasal, mekanik veya elektriksel özelliği istenmeyen değişikliklere uğrar. Korozyon, metalik malzemelerin içinde bulundukları ortamla reaksiyona girmeleri sonucu dışarıdan enerji vermeye gerek olmadan doğal olarak meydana gelen olaydır. Peki çeşitleri nelerdir? Fiziksel korozyon, organik sıvıların ya da ergimiş metallerin neden olduğu korozyon türüdür. Kimyasal korozyon, metal malzemelerin direkt olarak ortamla reaksiyona girmesi sonucu oluşur. Atmosferik koşullarda en önemli korozif maddeler oksijen, hidrojen ve halojenler olduğundan genelde metal yüzeyinde korozyon ürünü olarak oksitler ve sülfürler oluşur. Elektrokimyasal korozyon, sulu ortamda metal ve alaşımlarının bozulmaları ile meydana gelen korozyon türüdür.
Peki gelin hep birlikte neden önemlidir inceleyelim. Korozyonun hayatımızda büyük önemi vardır. Her şeyden önce insan hayatını ve sağlığını zarara sokan bir olaydır. Bilindiği gibi bakırın korozyon ürünlerinin insan sağlığı için çok zararlı olması nedeniyle bakır kaplar yüzyıllarca kalayla kaplanarak kullanılmışlardır. Korozyon dünyadaki sınırlı metal kaynaklarının en önemli israf nedenidir. Peki nasıl korunuruz? Korozyona karşı mücadele en etkili yöntemlerden biri kaplama uygulamasıdır. Kaplamalar, ametal boyalar, plastik malzemeler olacağı gibi krom kaplama, kalaylama da olabilir. Kimi durumlarda yüzeysel koruma sağlayan boya katmanı kaplamadan önce metal yüzeyi sıcak fosfatlama, alüminyum alaşımlarının anodik oksidasyonu yollarına başvurabilir. Evet, bu belgeselimizde korozyon nedir, çeşitleri nelerdir ve nasıl korunuruzu inceledik. Bundan sonra sağlığımız için bu konudaki bilgilerimiz umarım size faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür eder, mutlu yaşamlar dileriz.